Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini sizler de benim gibi beğeniyor musunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu ben çok beğeniyorum değerli izleyicilerim. Umarım yıldızı parlayan çiftimizin sizler de benim gibi beğeniyorsunuz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.